Aha işler böyle olduğunda diyor. Ne demek bu? Bu iyi değil. Oturduğunuz zaman böyle yapmayın. Nasibin kilitlenmesi anlamına geliyor bu. Şeytan böyle yaparmış. Tabi bunlar ayet değil. Bu okuduğumuz hadislerde ifade ediliyor. Yani bu kadar teferruat ne gerek? Biz İslam'ı anlatıyoruz. İslam'ın her işini anlatıyoruz Müslümanlara. Bunlar bizim bir İslam kişiliğinin parçası. Kişiliğimiz oluşuyor bunlardan. Oturma şekli var İslam'ın. El bağlama şekli var. Konuşma şekli var. Bunlar bizim kişiliğimizi oluşturan detaylar. Ama hadis bunlar. Bu iyi değil. Elini böyle yap arkadaş. Hani böyle tutacaksan elini böyle tut. Böyle tutma. Bu nasibin kilitlenmesi anlamı geliyor. Bir. Şimdi Peygamberimiz başka anlama kullanmış.